Kronik lenfositer lösemi nedeniyle bir yıl önce kit yani kemik iliği transplantasyonu yapan hastada 2 BT, bu eski, şu ondan 11 gün sonraki BT. 2 BT'de multifokal lezyonlar var. İlk BT'de lezyonlar daha çok konsolidasyonlar ve eşlik eden bir miktar buzlu cam opasiteleri şeklinde. Çoğu konsolidasyon periferik ama bazıları peribronkovasküler, içlerinde hava bronkogramları görülüyor burada olduğu gibi. Ayrıca hastada iki taraflı pleural efüzyon ve perikardiyal efüzyon var. Ama bu bulgu, ayrıca asit var batında. Ama bu bulgu kronik böbrek yetmezliği ilişkili çünkü hastanın KV'si de var. Şimdi 11 gün sonraki BT'de bir gelişme izliyoruz. O gelişme şu, lezyonların yer değiştirmesi. Yani örneğin şuradaki konsolidasyonun yeni BT'de kaybolması, tamamen kaybolması neredeyse, ama yeni BT'de eskiden normal olan şu alanda başka bir lezyon ortaya çıkması. Aynı şey diğer bütün lezyon için söz konusu. Örneğin şu da yeni BT'de kaybolmuş, onun periferinde bant şeklinde bir opasite gelişmiş. Bütün lezyonlar benzer şekilde yer değiştirmiş. Yer değiştiren konsolidasyonlar ve buz cam opasiteleri veya bazen nodüller organize pnömoninin iyi bilinen bulgusu ve kemik iliği transplantasyonu sonra geç dönemde organize pnömonide iyi bilinen bir komplikasyon. Organize pnömoninin yer değiştiren multifokal buzlu camlar, konsolidasyonlar ki bunlar genellikle periferik veya peribronkovasküler olurlar. Bunların dışında başka bulguları bu lezyonlardaki bronşların belirginleşmesi, hava bronkogramlarının varlığı, hatta birçok olguda bronşların genişlemesidir. Veya bir başka bulgusu bant tarzı opasitelerdir. Örneğin burada onlar var. Bant tarzı opasiteler. Bir başka bulgu ters hale bulgusu. Örneğin şu alanda ona benzer bir bulgu olduğunu söyleyebiliriz. Ortası daha düşük dansitede, yani akciğer parenkim dansitesine, normal parenkim dansitesine biraz daha yakın. Buzlu cam şeklinde diyelim ortasına. Normal dansiteden biraz daha yüksek buzlu cam dansitesi ama etrafında onu kısmen veya tam olarak çevreleyen bir konsolidasyon veya daha yüksek bir dansitenin varlığı, halka yani, onu çeviren halka, ters hale bulgusu dediğimiz bulgu organize pnömoninin iyi bilinen bir özelliği. Tabi ona özgü değil, başka durumlarda da görülebiliyor ama organize pnömoninin de sık bir bulgusu. Ayrıca bir başka sık bulgu organize pnömonide plevra altında şurada gördüğümüz şekilde kemer veya yay şeklinde dansiteler ki bunlara perilobüler patern adını veriyoruz. Lezyonların yer değiştirmesi, Periferik, subplevral ve ayrıca peribronkovasküler dağılım göstermesi, bant tarzı lezyonların bulunması, içlerinde genişlemiş hava bronkogramlarının varlığı ve bazı alanlarda ters hale veya plevra altında perilobüler patern organize pnömoninin bulguları ve dediğim gibi bu hastalık kitten sonra geç dönemde görülebilen ve iyi bilinen bir komplikasyon.